Merhaba arkadaşlar, Yakın Markaj'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Bugün yanımda Can ve Berkay var.
Merhabalar.
Merhabalar.
Bugün 2-1'lik Karagümrük galibiyeti sonucunda sizlerle beraberiz. Söğütlü Çeşme Metrobüs'te diyebiliriz artık herhalde bu bölümlere. Aslında bizim adımıza şu an gülüyor olsak da özellikle maçın son anları çok stresliydi. Özellikle Lemos atıldıktan sonra böyle maşallah dediğimiz 3 gün yaşamıyor mevzusu biraz sıkıntılı bir maçtı. Samatta'nın da 2 golüyle ilk defa 11'e çıktığı maçta 2 golüyle sonuçlandı. Çok kısa bir özette bulunmuş oldum aslında ama Berkay senden de biraz dinleyelim istersen. Nasıl bir maçtı? Kısa bir özet alalım senden.
Yani şöyle gülüyorum ben. Yayına çıkmadan önce biraz sakinleştirilmem gerekti. Ben Tolga adını çok zikretmemeye çalışacağım. Siz de lütfen zikretmeyin. Yani en azından yayın bazında zikretmeyin. Zikretmeyin. Şöyle ben takım bazında konuşacak olursam biraz daha oyuncu bazına girmeden önce iki takımın da biz yayınlar öncesinde maç önü Yoğurtçu Parkı yayınımızda da anlattığımız üzere iki taraf da duran toplarda etkili olduğunu söyledik. Fakat aslında dediklerimizin de o derecesinde gitti. Yani o şekilde ilerledi maç ama akan oyunda biz daha az pozisyon bulduk. Yani bu bizim daha kısır oluşumuz bizi biraz yordu. Yani aslında Sosalı bir orta saha, oyun kuruculuğunun yüksek olmasını beklerdik ama ileride Ozan'ın sanki çift santraformuş gibi oynamasında veya ofansif orta saha gibi oynamasından çok verim alamadık. Galatasaray maçına verim aldık ama bu maçta çok verim alamadık. Orada çünkü daha defansif, daha kapanan taraf biz olduk. Kontrollerde Ozan'ın etkisi vesaire vesaire. Thiam yani kupayı kazandı Antalya'da. Antalya'ya karşı olan maçta. Ondan sonra da bir şey yapamadı. Yani takım içerisinde farklı görevleri vardı diye düşünüyordum. O yüzden oynuyordu ama hala yani bal yapamayan arı konumunda. Bu oyuncunun da özgüvenini düşürür diye düşünüyorum. Ve hani Valencia'nın da sağ kanatta hızlı, driblingli, içe kat edebilen bir oyuncu. Fakat aynı şekilde çıkartabileceği özellikle ilk yarının sonunda bir pas vardı. Biraz daha erken davransa Samatta'yı ceza sahasında buluşturabilecek bir pası atamadı. Bunlar da bizde aslında yani kanat forvet dediğimiz isimlerin aslında bizim oyun kuruculukta da eksik olduğumuzu gösteriyor. Böyle bir oyun akışı içerisinde göze çarpan yanlar vardı. Fakat direkt Mert Hakan ve Sinan'ın girmesiyle oyun bir anda hızlandı. Samatta ikinci golü attı ve aslında maçın kırılma anlarından birisi de bence o değişiklikti. O değişiklik belki de maçın ilk yarı sonunda, ikinci yarı başına gerekiyordu. Fakat bunu ilerleyen dakikalarda tercih etti Erol Hoca. Ama doğru da bir değişiklik olduğunu zaten ikinci golü atarak da bir rahatlattı. Ta ki Lemos'un penaltı müdahalelerine kadar. Sonrasında biraz stresli anlar yaşadık.
Şöyle aslında çok güzel bir şeyin altını çizdin. Fenerbahçe 4. lig maçında ilk defa akan oyunda bir gol attı.
Ve bu aslında Fenerbahçe'nin standartlarına göre çok düşük. Bu aslında bizim yaratıcılık sıkıntımızı da çok net bir şekilde gösteriyor. Senin de altını çizdiğin iki isim vardı. Thiam ve Ozan. Ben bunlarla Can'a paslamak istiyorum topu. Sence yaratıcılık sorunumuzun sebepleri neler? Yani ben şahsen Ozan ve Thiam üzerinden devam edeceğim. O yüzden sana böyle bir pas atmış olayım.
Evet, ben de Ozan'la başlayayım. Ben geçen Yoğurtçu Park yayınında da hatırlarsanız şunu söylemiştim. Gustavo, Ozan, Sosa'nın olduğu bir orta saha üçlüsünde ideal dizilimin, optimal dizilimin Gustavo, Ozan, Sosa olması gerektiğini söylemiştim. Ve Erol Hoca'nın böyle oynatmayacağını düşünüyordum. Öyle de oynatmadı. Neden bunu söylemiştim? Çünkü 10 numara pozisyonuna koyduğunuz adamın dribbling özelliği en iyi özelliği olmamalı. Orada yaratıcılığı, belinin dönmesi, oyun vizyonu en iyi olmalı. Belinin dönmesi Sosa için geçerli olmayabilir ama oyunun vizyonu ve verdiği paslar açısından kesinlikle takımda en üst düzey oyunculardan biri. Bu yüzden o mevkide Sosa'nın oynaması gerekiyordu. Ozan gibi driblingi iyi olan ama oyun görüşü driblingi kadar iyi olmayan, dribling atarken kafasını pek fazla kaldırmayan bir adam için orada yaratıcılık sağlamak çok zor oluyor. Birinci problem bence buydu. Ana problem buydu. İkinci problem ise Thiam. Sizin söylediğiniz gibi Thiam problemi. Thiam'da da şöyle, yani Thiam'ın mevkisi forvet. Bu adam bence bunu hissettiriyor. Forvet olmasa bile sol kanadın forvet, hani içe gömülmüş bir forvet. Ama Thiam bu oyunu neden oynayamıyor? Bunun ana sebebi de Caner Erkin. Neden Caner Erkin? Çünkü Thiam'ın içeri girmesi demek bir bekin oraya kat etmesi demek. Ama biz Caner'le kat edemiyoruz oraya. Caner hiçbir zaman çizgiye inmiyor. Ama Novak bu çizgiye inen, gerekirse içe kat eden de bir adam. Çok fazla, yani nasıl diyeyim, Galatasaray'daki Omar gibi sadece çizgiyi kullanmıyor. Evet, içeri giriyor ama Caner hiç girmiyor oraya. Yani Caner'in kullandığı alan oyun alanının belki de 60-70 metresi. Ceza sahası, iki ceza sahasından da çizgiye çektiğimizde o alanda oynuyor. Bundan ötürü de ya orta kesiyor ya defanstan forvete doğru içeri pas atıyor. Bu da Thiam'ın oradaki ikinci forvet olarak içeri girmesini büyük derecede etkiliyor. Ben bu iki ana sebebin, birinci ana sebebim Ozan olmak üzere, bu iki ana sebebin Fenerbahçe'nin yaratıcılığına büyük bir sekte vurduğunu düşünüyorum.
Haklısın, katılıyorum. Fakat şöyle bir ekte bulunmak istiyorum. Ben Sosa'nın, tekrar söyleyeceğim, önde oynayamayacağını düşünüyorum. Çünkü aslında Beşiktaş'ta bu yani kreatif bir oyuncu olarak rol aldığı, çok fazla asist yaptığı sezonda bile aslında önde ikili olarak Oğuzhan'la beraber oynadı.
Kesinlikle öyle.
Yani o yaratıcılığı bölüyorlardı. 2-8 gibi oynuyorlardı. Ve burada Sosa'nın o zamanki yaşına göre çok daha fazla yaş almasını ve fiziki durumunun düşmesini göz önüne alırsak Sosa'ya böyle büyük verilemez. Ve şu konuda da haklısın. Mesela geçen haftaki gibi Galatasaray maçı gibi böyle gitmeli gelmeli tempolu oyunlarda driblingi olan bir 10 numara etkili olabilir. Fakat Ozan'ın burada kilit açması gerekiyor. Fakat Ozan da bu özellikte biri değil. O yüzden benim beklentim normalde solda oynattığımız ve ana mevkisi 10 numara olan Ferdi için bir yer açılabilir mi? Ben burada Ferdi'ye bir yer açılabileceğini düşünüyorum şahsen.
Can, sen galiba bir şey söyleyeceksin.
Evet, çok ufak bir şey eklemek istiyorum. Tam da bu yüzden ben iç saha maçlarında yaratıcılığın ön plana çıkacağı maçlarda bizim için en iyi dizilimin Mert Hakan'la olacağını düşünüyorum. Mert Hakan, Gustavo Sosa diziliminde şu anki kadromuzda. Bunun sebebi de şu: Mert Hakan geçen sene kilit paslarında yani ligin zirvesinde yer alan bir adam. Adam kilit paslarını gerçekten iyi atıyor. O yüzden hani Ozan'ın böyle bir özelliği yok. Ozan gerçekten iyi bir 8 numara. 6 ile onu iyi bağlar. Ama 10'la forvet iyi bağlayamıyor. Koyduğu zaman forvet iyi paslarla hem pası verip koşusuna doğru koşulara devam etmesiyle bence bu noktada kritik.
Evet, haklısın. Yani Mert Hakan oynar mı bilmiyorum. Fakat başka bir seçenek de Thiam da bence Fenerbahçe kalitesinde bir oyuncu olmadığını gösterdi. Belki de Caner'le olan uyumsuzluğundan dolayı haklısın. Fakat yani oyunda gerçekten hiçbir şey katmadı. Valencia'da skor katkısı vermemiş olabilir ama gerek driblingleriyle, gerek paslarıyla, gerek topu tutuşuyla Thiam'a göre çok daha farklıydı.
Kesinlikle.
Ve burada Thiam yerine bir kreatif oyuncu veya Ozan yerine bir kreatif oyuncu olduğunda bu yaratıcılık sorunun çözülebileceğini düşünüyorum. Buradan da bizim savunmada ve hücumdaki farklı dizilimlerimize ve buradan da aslında bizim savunma performansımıza geçmek istiyorum. Bu maçta fark ettiniz mi bilmiyorum. Ozan çıkana kadar normalde hep 4-4-2 şeklinde top rakipteyken bir savunma yapıyorduk. Yani Ozan ve işte o zamanki forvetimiz Freyse veya Valencia ise ileride 4-4-2'nin forvetleri gibi savunuyorlardı. Fakat bu sefer 4-1-4-1 gibi böyle hani Sosa ve Ozan 2-8 gibi savundular ve bu şekilde aslında Sosa'nın da oyun görüşünü ve parselizasyon kalitesini görmüş olduk. Özellikle maçın ilk 5 dakikasında ne kadar yüksek bir pres yapabildiğimizi gösterdik. Siz bugünkü savunma performansımızı ve bence öbür maçlardan farklı olarak baskımızı nasıl gördünüz? Berkay, senle başlayayım istersen.
Tabii. Ya savunma olarak yine bence başarılı bir maç çıkardığımızı düşünüyorum ben. Dediğin pres olayını da gerçekten iyi yaptık. Yani aslında sahayı 3 parçaya bölerek belli belli presler yapıldı. Yani ilerinin presini ileri üçlü yaptı. Gerininkinde dediğin aslında orta sahanınkinde bir ikili şekilde bir baskı vardı. Yani Sosa ve Ozan'ın yaptığı bir şekilde. Bence bu top kapma adına da oyunun kim hakim olduğunu göstermeye yönelik de güzel baskılardı. Karagümrük'ün özellikle Biglia'ya yapılan bence baskılar çok değerliydi. Çünkü oyun aklı Biglia'ydı. Yani Karagümrük için öyleydi ve onu ikili bir şekilde kapatmak gerçekten Karagümrük'ün yapabileceği şeyleri azalttı.
Ya ben defansa yani Lemos'un ne kadar şey olmuş olsa da, iki penaltı yaptırmış olsa da hala iyi bir performans gösterdiğini düşünüyorum. Bu tarz hatalar, şanssızlıklar olabiliyor. Bunun sene boyunca olmaması önemli. Bir iki maçta bu tarz şeyler olabilir. Yani Van Dijk bile yapabiliyor bu tarz şeyleri. Benzer tip olarak benzerler bunu demedim bu arada. Bu tarz şeyler olabiliyor. Yani maçın çoğunda Fenerbahçe iyi değildi ama Fenerbahçe doğru şeyleri doğru zamanlarda yaptı. İlk golü atmamız doğru bir hamleydi. Zaten ilk gol atılana kadar da iyi bir Fenerbahçe vardı.
Her zaman doğru değil midir zaten?
Her zaman doğrudur. Her zaman ama yani o golü atabilmek önemli. Yani onu demek istiyorum. Yani Fenerbahçe iyi bir Fenerbahçeyken golü atabilmek önemli.
Tabii.
Yani yoksa takımın modu düşecekti.
Evet.
Yani gol attık. Fenerbahçe yine düştü. Karagümrük'e oynamaya başladı. Ama biz 1-0 öndeyken oynamak, yani maç devam etti. Bunun değerli olduğunu söylüyorum. Yoksa gol atmak her zaman değerli. Yani hiç oynamayalım, durduğumuz yerden gol atalım. Yani ikinci golde de aynısı oldu.
Şöyle.
Tam ipleri geri elimize aldık. Fenerbahçe yine iyi oynadı ve hemen golü bulduk. Yani biz bunu yapamıyorduk. İyi oynuyoruz, iyi oynuyoruz, gol atamıyoruz. Bunları yaptık. Bu açıdan bence olumluydu. Sen ne diyorsun Can?
Evet abi Can, sana da Lemos ve Tisserand özelinde aslında sorayım. Sen performanslarını nasıl buldun?
Tabii ben ilk önce bir <laughs> hafif bir bek yorumumu yapayım. Tam oradan girecektim.
Tabii.
Şu an bir şey oldu bana. Ters bir soru oldu. Ters köşe oldu. Ben bugün şunu fark ettim. Gökhan Gönüllü mesela kanadında Gökhan şimdi yaşlı ve bugün ben ilk defa onun şeylerini hissetmeye başladım. Tepkilerini. Özellikle Atıf girdikten sonra Gökhan'a karşı ciddi bir üstünlük sağladı bence. Gökhan müdahalelerde de biraz gecikti. Bu yüzden bizim ilerleyen maçlarda şunu sık sık göreceğimi düşünüyorum. Son değişikliğimizin Nazım Sangare Gökhan değişikliği olabileceğini düşünüyorum ben. Özellikle oradaki dinamizmi arttırmak adına. Beklerde yani dediğim gibi ben Caner konusunda her zaman Novak'ın oynaması gerektiğini düşünüyorum Caner'e kıyasla. Çünkü Caner bizim bir anda savunmamızı da bozuyor. Geçen maçlarda zaten Hatay maçında yediğimiz golde bunu bariz bir şekilde gördük. Bu maçlarda da gördük. Allah'tan gol olmadı. Stoperlere geçtiğimizde Tisserand'ın biraz Lemos'a karşı pasif kaldığını düşünüyorum. Bazı müdahalelerde geciktiğini düşünüyorum ve bundan dolayı iş Lemos'a kalıyor ve Lemos ön plana çıkıyor.
Kesinlikle.
Bugün Berkay'ın Lemos'un iki penaltısına rağmen Lemos iyi bir görüntü çizdi demesinin sebebi de bu bence. Yani Lemos'a o kadar çok top kalıyor ki, Lemos o kadar çok müdahaleye giriyor ki bir iki hata yaptığında hani abi bu kadar da çıkardı diyoruz. Ama Tisserand hem oyun kurulumunda hem müdahalelerde biraz geride kalıyor. Ben bunu takıma adaptasyon eksikliği olarak görüyorum. Umarım da ilerleyen maçlarda düzelecektir bu sıkıntı.
Ya bir de şöyle bir durum var Can. Tisserand normalde çok ileri çıkıp topları kapmaya çalışan birisi. Sanki bu biraz bastırılmış gibi. Bak aman yapma denmiş gibi bir hali vardı. Belki de pasiflik bundan kaynaklı da olabilir.
Olabilir. Adaptasyon.
Çünkü
İşte bunu geliştirirse bence sorun olmayacaktır.
Yani evet, oyuncu ikinci maçına çıkıyor.
mutlaka.
Bunu göz önüne almak lazım. Ben de Tisserand'ın biraz pasif olduğunu düşünüyorum.
Lemos'la alakalı da yaptığı ilk penaltıda çok bir hatası olduğunu düşünmüyorum. Yani bunu yapacak bir şey yok. Bu oyunun bug'ı gibi bir şey yani. Hani o şekilde zıplıyorsun, elin açılıyor ve eline çarpabiliyor. Yani buna yapacak bir şey yok neredeyse. Fakat ikinci penaltıda Altay'a güvenmesi gerektiğini düşünüyorum. Yani çok bariz bir penaltı. Çok arkadan gelip hani Dirarvari bir penaltı yani. Dirar kafasında biri yapar bunu yani.
Bir de sarı kartım var.
O yüzden çok yakışmadı Lemos'a. Ayrıca birkaç pas hatası da oldu. Riskli paslar da atıyor. Bunu da biraz yontmalı diye düşünüyorum. Bunu ek olarak aklıma gelen bir nokta şöyle. Sen devam et istersen.
Ben bir oyuncudan bahsetmek istiyorum. Yani şimdi bugün 2 tane golümüzü attı. Saha içinde top pozisyon üretildiği zaman bitirebileceğini bence gösterdi. Ufak ben Samatta yorumunuzu merak ediyorum. Çok fazla topla buluşmamasına rağmen bugün tabelaya 2 tane skor yazdırdı.
Ben Samatta hakkında şunu söyleyeyim Ömer. Çok laf alıyorum ağzından, kusura bakma ama Samatta açıklandığı hani transferin hani müziği koyuldu ya işte bla bla müziği.
Estağfurullah.
Yani o şekilde transfer açıklandı ve hakkını vererek iki gol attı.
Evet. Evet.
Statta da ilk defa çaldırmış oldu. Değişen şarkıyı da çaldırmış oldu. Bu açıdan güzeldi. Bir de ikinci bir olarak da yine kısa bir şey ekleyip sana bırakıyorum Ömer tamamen. Hani deriz ya maçtan önce vurduğun gol olsun diye. Samatta o şekildeydi. Vurduğunu gole çevirdi. İnşallah sonraki maçlarda da bu şekilde devam eder. Özgüven çok önemli.
Aynen.
İlk 11 çıktığı maçta 2 gol atmak güzel bir özgüven katar. İnşallah sezon boyunca da böyle devam eder.
Evet, golcüler de dediği gibi özgüven çok önemli. İki golle başlaması çok kritikti. Çünkü uzun süredir gol atmıyordu. Neredeyse yani ikinci dönemi full boş geçti. Ve burada iki golle dönmüş olması önemli. Gerçekten Samatta iki gol atmışken, galibiyeti getirmişken onun hakkında konuşmadan kapatsak muhtemelen tepki de alırdık. O yüzden iyi bir hatırlatma oldu.
Bence bir kişi daha var. Lafım bittikten sonra bana top paslarsan ben bir kişi daha olduğunu düşünüyorum.
Ben paslıyorum o zaman.
Altay Bayındır mı?
Tabii ki.
Altay'a geleceğim.
Tabii ki.
Altay'a da geleceğim. Altay'a da geleceğim ama
Altay'a genelde gelmiyorsun ama bak hoş değil.
Konuşmadığımız adam kalmadı zaten. Gustavo mu? Kim?
hayır. İlk bir Altay'ı söyleyelim o zaman. Altay gerçekten artık kaç puan kazandırdı bize ilk 4 haftada bilmiyorum. 6 puan mı? 4 puan mı kazandırdı bilmiyorum ama gerçekten başarılı bir şekilde devam ediyor. Yani maçları çok temiz geçiyor. Hani atan tutan iyi olduğunda kazanıyorsun muhabbetini bence bugün gördük. Gerçekten iyi tuttu. İyi de attık. Galibiyet geldi. Gelmeyebilirdi ve bunun gelmesinin birinci sebebi Samatta değil Altay'dı. Penaltı çok kritikti çünkü. Yani özellikle 2-2'de 10 kişi kalmışsın.
Kesinlikle.
O penaltı yesen maç 3-2 olabilir. Ki geçen sene biz böyle bir maç yaşadık. 2-0'dan 3-2. Yani biraz sıkıntıya sokabilirdi bizi. Bununla ilgili başka bir yorumumuz yoksa ben hemen küçük birine daha değineceğim. Değinmezsem gerçekten tepki toplayacağımızı düşünüyorum. Tolga Ciğerci.
Bu maçta olumsuz bir tarafa girmek istemiyordum. Çok fazla şey de konuşmak istemiyorum ama beni en çok rahatsız eden şu oldu. Sen kimin yerine girmiştin? Sosa'nın yerine girdin.
Sosa.
70 küsürde girmişti yanlış hatırlamıyorsam. Oyuna giriyorsun. Oradaki amacın yorulmuş Sosa'nın pozisyonu tutup bizi defansif anlamda biraz da olsun rahatlatmaz. Ki yanında Gustavo da var. Ama sen bir topu böyle yumuşak bir şekilde kaybediyorsun. Hakeme dönüyorsun. Geri koşarken antrenman temposunda koşuyorsun. Orada 75. 70. dakikada 35 yaşındaki Gökhan artık dili ağzından çıkmış bir şekilde koşuyor. Ama sen antrenman temposunda koşuyorsun. Jimmy vurmaz vuruyor. Taksa gol olacak 2-2. Altay çıkarmasa yine. Yani böyle vurdum duymazlıklara hiç katlanamıyorum ben. Özellikle Tolga Ciğerci gibi yetenekleri kısıtlı bir oyuncunun bunu yapması yani ipini kendi ipini kendi keser, öyle söyleyeyim.
Haklısın. Berkay, sana söz bırakmayacağım. Senin yüz ifaden her şeyi anlattı. O yüzden <laughs> yeterince konuştuğunu düşünüyorum.
Skor tahminini de söyle istiyorsan ve onları da bir şey yapalım.
<laughs> Efendim?
Mustafa'nın skor tahmini tuttu. Senin skor tahminin tuttu.
Şöyle. Aynen böyle.
<laughs>
Skoru tutturduk. İlk skoru tutturan da biz olduk. Bunun da haklı gururunu yaşıyoruz.
Evet.
Mustafa burada olmasa da eminim o da en az benim kadar sevinçlidir.
Son puan tablosunu da istiyorsan verelim. Sen 3 puansın. Mustafa 3 puan. Ben 2 puanım. Berkay da 1 puan.
Ben de bir puanım aynen.
Berkay, evet. Evet.
Ben de bir puanım.
Güzel bir şey oldu. Yayın oldu. Benim ekleyeceğim bir şey yok. Sizin var mı?
Benim de yok.
Yani ben yayından sonra Tolga Ciğerci özelinde devam etmek istiyorum sadece. Onu söyleyebilirim.
Evet. İnşallah önümüzdeki günlerde, şu an biz bu yayını çekerken hala Perotti açıklanmış değil. Perotti ve Buendia'nın açıklanmasıyla beraber bu yaratıcılık sorunumuzu çözeriz ve her maçta aşama kat ettiğimiz savunmamız da bu şekilde ilerler ve bu şekilde inşallah şampiyonluğa ilerleyebiliriz.
İnşallah.
Deyip yayınımızı kapatalım.
İnşallah.
Kendinize iyi bakın. Yakın markajda kalın. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.